Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Altan, bugün sizlerle beraber Doors oynuyoruz. Ve arkadaşlar ben biraz ilerledikten sonra başlattım videoyu. Şu an 53'teyim arkadaşlar. Bakalım oyunu bitirebilecek miyim? İnşallah bitiririm abi ya. Şimdi bunu da koyuyorum buraya. Arkadaşlar maymuncuğum bitti. Ve çakmak da bulamadım hiç. İnşallah karanlık oda... Aha, sıçtık. Abi ya. Bir dakika, havalandırma var. Havalandırma var. Bak hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Aa, nerede? Aman. Aa. Ne? Aha buldum valla. Gidiyor mu ben? Ben şu an neredeyim? Bir dakika ya. Lan ben daha hiç ilerlememişim ki. Oh be sonunda. <laughs> Vallahi ya. Aha hadi ya bir çakmak. Hiçbir şey duyamam şu an. Geç. Hayalet gelme. Abi gelme. Aha gelmedi vallahi. Yok gelmez gelmez. Gitti oldu. Aha fener buldum vallahi. Hı. Aha buradan da bir şey çıkar. Buradan ya anahtar çıkacak. Hap çıktı iyi. Anahtar. Şu hapı içmem lazım. Çünkü canım yok. Şimdi 59. Dümdüz dümdüz dümdüz. Tamam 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 tamam, sorun yok sorun yok. Tamam hiç sorun yok. Allah burada değil. Düz. Dümdüz yine.
Hadi ya. 63. Arkadaşlar ben 80'lere gelip geliyorum. 81'deyim. Allah. Ne alaka lan? Ya abi olmaz ya. Abi vallahi olmaz. Abi ben bunu yapamıyorum ki. Neyse yaparım inşallah. Düz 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 düz. Düz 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 düz. Koş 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 koş. Düz düz düz. Koş abi koş. Koş oğlum koş aslanım. Düz. Heh. Aha. Koş. Yan. 9. Aha. Bitti. Bitti. 90. 91. Tamam. Ben ararım bunu. Arkadaşlar ben anahtarı bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Hayalet çıkmadı. Düz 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 düz. Hı. Hı. Geliyor mu? Hayvan geliyor. Evet. Geçtik hayvanla. Şimdi kaçtayız? 95. Abi hadi. 95, 96, 97. Aha açık. Dur. Bismillah. Şunu da aç. Diyorum. 98 dümdüz. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Allah. Oğlum gelme lan. Allah. Çıkı. Hı? Ne?
Ya abi olmadı ya. Arkadaşlar başaramadık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Of ya abi çok kolay yakalandım. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.